Bu videomuzda yayıncıları gezeceğiz, kışkırtacağız. Sen kendini yayıncı mı sanıyorsun? Bu ne saçma bir yayın diyorum.
Tipe bak. Yerim bak size.
Kalbimi kırdınız ya.
Sen bu tiple kota doldurmayı mı düşünüyorsun diyeceğim.
Ya bu kim ya? Bana laf sokup duruyor.
Selamünaleyküm YouTube. Nasılsınız bakalım arkadaşlar, ne var ne yok. Bizi sorarsanız biz garip bir ay geçiyoruz ya. Bu ay insanlarda mı bir şey var, bizde mi bir şey var, yoksa üstümüzde mi bela var bilmiyorum. Yakınlarımızdan bazı hastalık durumları olsun, ne bileyim işte abi dediklerimizin kurabiye çıkması olsun. Farklı farklı bir sürü mevzular. Bazen de değişik değişik yorumlar geliyor. Mesela hani çok yakın böyle tanıdığımız insanlar olmadığı için veya bizi çok iyi tanımayan insanlar olduğu için çok dikkate almıyoruz ama örneğin mesela bazen mesaj atıyorlar. Diyorlar ki işte YouTube'da şunu yapman lazım, bunu yapman lazım, işte şöylesin böyle. Soruyorum mesela, diyorum ki hani senin kanalını bir göster de bir bakalım, bir örnek alalım falan. Yok ki diyor, ben şey yapmadım hayatımda. Evet arkadaşlar, biz de biliyorduk reklamları basmayı, işte bot basmayı, izlenme basmayı falan filan. Şu anda binlerce, ne bileyim işte zaten bini geçtik gerçi de bin şu an 680'lerde filanız herhalde. Yani şu anda 50 bin, 100 bin, 200 bin aboneleri görmeyi biz de biliyoruz. Fakat bizim hitap ettiğimiz kitle, yola çıktığımız kitle sınırlı bir kitle. Ve bahsettiğimiz konular yayıncılıkla alakalı konular olduğu için küçük bir kitleden, eşimizden, dostumuzdan yola çıkarak büyümeyi tercih ettik. Dolayısıyla biz ayaklarımız sağlam yere basarak ilerliyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda yayıncıları gezeceğiz, kışkırtacağız. Hatırlarsanız bunu bir kere daha önce yapmıştık. Sevgili Cansu, Seren, Esmer üçüne yapmıştık. Bugün rastgele gireceğim. Bakalım yayınlarda kimlere denk geleceğiz. Bugün kışkırtmayı biraz daha böyle şeye çevireceğiz. Yani iyice yayından atılma noktasına getireceğim bakalım. Ufaktan bazı hakaretler olabilir, bazı işte alay etmeler olabilir falan filan. Şimdiden her kimin yayınına denk gelirsek özür dilerim hepsinden. Ama bir şekilde eğlenmemiz lazım yani. Bu ay çok olaylar oldu demiştik. Tabii arkadaşlar bazı üzücü veya kırıcı olaylar olsa da bunun yanında da biz de çalışmaya devam ediyoruz. Örneğin geçen hafta Şükret Game'i 3 parça halinde sizlerle buluşturduk. Dediğimiz gibi arkadaşlar Squid Game'i biz alıp biraz makaraya vurduk. Biraz doğaçlama, biraz anlık aklımıza ne geldiyse o şekilde bir yarışma yaptık. 6 tane yarışmacı arkadaşımız ve bunların hepsi yayıncı arkadaşlarımız bir villada 3 gün geçirdiler. Güzel, eğlenceli bir yarışma geçirdik. İzlemeyen varsa hala Allah onların... Ha bu arada abone olmayan varsa inşallah kota yapamaz arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Böyle hani izleyip de böyle işte abone olmadan geçiyorsunuz ya. Olun yani, gerçekten olun. Şükret Game'i arkadaşlar deminden beri buralarda gösteriyoruz. İzleyin. Zaten açıklama kısmında da linki var. Kanala tıklayıp da videolar kısmında veya oynatma listesi kısmından da görebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bir sonraki videomuz korku evi videosu olacak. Yine 6 tane yayıncı arkadaşımızı aldık. Bu arkadaşlarımızla korku evine gittik. Sevgili korku terapisi evi sahibi Ali bizi davet etti. Gittik, çok güzel bir video çektik. Önümüzdeki hafta inşallah bir sonraki videoda bunu da izleyeceksiniz. Ha bir de bunun haricinde spora başladım arkadaşlar. <laughs> Sevgili spor hocam bizi bir hafta 10 gündür falan sağ olsun bayağı bir zorluyor. Biz dedik hatta bizi bir güzel zorla yaz geliyor. Biz biraz toparlayalım kendimizi gibisinden. Bir haftadır falan da güzel bir kendimce diyet yapıyorum. 2 kilo da vermişim hatta yani helal olsun bana. Sonraki haftalarda inşallah spor hocamı da konuk alacağım. Sizlere böyle oturduğunuz yerden, yattığınız yerden nasıl böyle ufak ufak triklerle işte kilo alabileceğinizi, verebileceğinizi, ne bileyim işte kas yapabileceğinizi, hacimlenebileceğinizi falan bazı şeyleri anlatacak size. O da güzel bir video olacak. Hadi o zaman gidelim yayıncıları kışkırtalım arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynı hesapla gezeceğim ama tabii ki nick'i ve profil fotoğrafını değiştirdim. Kışkırtma videosu olacağı için nick'imi bu sefer kıl yaptım. Profil fotoğrafına da yayın ortamından olmayan İlhan adında çok eski bir arkadaşımın fotoğrafını koydum. İnşallah bu videoyu izlemez, görmez. İzlerse de en azından YouTube videolarımı izlediğimi anlamış oluruz. Şöyle bir tıklayacağım fotoğrafa, siz de bir görün. Bu benim doğum günümde çekilmiş bir fotoğraf. Kızlara aldığımız prenses taçlarından bir tanesini takmıştı. O zaman çektiğim bir fotoğraf. Bununla gezeceğim yayınları. Bakalım nasıl tepkiler alacağız. Şöyle bir popüler kısmına geldim. Miko'ya girdik bugün. İçlerinden böyle kızdırabileceğimiz birilerini bulmaya çalışacağım ve bizi tanımaması lazım. Malum bu hesapla daha önce başka yayınlarda gezdik. Ilgıt var. Ilgıt'a bir gitsek mi acaba? Bir gidelim bakalım.
Ama yalvarırım.
Merhaba Zılgıt. Nasılsın?
Bayiden yük.
Zılgıt diye girdim.
Sağ ol be.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Zılgıt mı?
Ama bana zılgıt dersen ben...
Ben de iyiyim. Çılgıt. Bakalım ne zaman kızmaya başlayacak.
Sana buranın en hızlı bayisini söyleyeyim mi size?
Hayır.
Size hoş geldin.
Bir şey söyleyeceğim mi? Benim arkadaşıma bayileri çaldıransın. Sadece Musili'den yükletirim.
Yürü be Ilgıt be.
Niye ya?
Sadece Mustil'den yüklerim dedi.
Ben çünkü Musti'den Ben bunu bak hep söylüyorum.
Yürü be Ilgıt be. Ilgıt'cığım.
Benim çok sevdiğim arkadaşlarım bayisi.
Anlık anlık geldik. Dinliyorum Ilgıt, söyle.
Ama ben Musti'den başkasına yükleme yaptırtmam. Niye dersen de şöyle.
BCK hoş geldin.
Olası bir sıkıntıda, olası bir problemde benim nazımın geçebileceği tek insan Musti.
Ya senin canını yerim be. Şimdi ben bunu nasıl kızdırabilirim?
Çünkü o benim dostum.
Anladım.
Nasıl kızdırabilirim yani? Ben buna direkt atacağım yani, yapacak bir şey yok.
O yüzden başkasına yükleme yaptırmam. Ben insana da Sage'im burada geç cevap
Ilgıt'cığım kendi videoda artık izlersin.
Gitti.
çılgıtın sana kurban olsun. İşte bu da bizim ailemizin. Siz orada biz iyiyiz diye kıvranın diye.
Hesap ailede arkadaşlar.
<laughs> Aileler yenilmiş.
Ben
Neyse kaçıyorum ben.
Biz orada iyiyiz.
Ilgıt'cığım yani bugün biz dedik ki gaddar olalım, böyle düşüncesiz olalım, hain olalım, şerefsiz olalım dedik. Ama sen girer girmez sağ olasın bizim reklamımızı yapıyordun o sırada. Sana yapamadık yani, yapacak bir şey yok. Geçiyorum arkadaşlar. Şöyle daha önce gitmediğimiz ve kızdırdığımız zaman kaldırabilecek bir insan düşünüyorum. Aa, Şara'yı biz şey yaptık. Bir tane gözde kışkırtma videomuzda vardı Şara. İkinci olarak korku evine geldi. Onu dediğim gibi izleyeceksiniz önümüzdeki hafta Perşembe. Fakat şu anda kışkırtmak için Şara'ya gidebiliriz. Madem ki Şara'yı bizim YouTube kanalına biraz kattık. Biraz daha yapıştıralım.
Ucuzluktan falan. Geldi ama bugün müydü o, dün müydü?
30K diyor. Arkadaşlar bu arada bugün ayın bitmesine 2 gün var. Artık yayıncıların son günleri.
Kloş geldi.
Yayınları, kotaları doldurmaya çalışıyorlar.
Dün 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 bugün dolu dolu yaşadım.
Siz bu videoyu izlediğinizde bitmiş olacak tabii ay. Fakat herkes şu an kota derdinde.
O yüzden Şara'ya biraz zorlayalım Şara'yı ya. Sınırlarını zorlayalım.
Evet, neden?
Merhaba. Şimdi arka planda müzik çaldığı için öncelikle müziği kapatır mısın diye giriyorum.
Neden sence?
Merhaba, müziği kapatır mısın dedim. Bakalım dinleyecek mi bizi önce?
Ne oluyor abi?
Tabii ki dedi.
Kapatırım.
Ve müzik kapandı arkadaşlar. Evet, şimdi olaya girebiliriz. Sen kilo mu aldın diye giriyorum o zaman olaya.
Aha Bülent geldi.
Sen kilo mu aldın?
<laughs> Hoş geldin.
Bakalım ne diyecek.
<laughs> Sen kimsin?
Diplerin de gelmiş değil mi?
İplerim gelmedi. Bu kere bu bir dip boyası değil. Röfle değil bu saç, tamam mı? Bari şimdi burada kuaför şeyimi anlatayım.
Balyajın akmış.
Teşekkürler Bülent. <laughs> Doğru. Aktı.
Üstündeki de hiç yakışmamış diyorum.
Bülent 5 dakika önce üstündeki de hiç yakışmıyor. Ne bu peki? Ne bu tam olarak? Kotam eksik bak orada.
Arkadaşlar şimdi diyorum ki sen bu tiple kota doldurmayı mı düşünüyorsun diyeceğim. Bakalım ne diyecek. 30k eksiği varmış şu anda.
<laughs> Ya.
Her yerin estetik zaten.
Her yerim estetik mi? Nerem estetik gibi duruyor?
Diyorum ki arkadaşların söyledi dolgu molgu yaptırıyor diye.
Kıl gerçekten kılsın bu arada.
Gerçekten kız.
Nereme yaptırıyormuşum? Benim niye haberim yok bundan?
Sanki böyle kızdı ama belli etmemeye çalışıyor.
Estetik güzeli de olsam, dolgu yaptırıyor da olsam bundan sana ne? Anlatabiliyor muyum yani?
Baksana takma kirpik de var. İnsan yüzüne kıl takar mı?
İstediğim dolguyu da yaptırırım, istediğimi de yaptırırım.
Bakalım ne diyecek.
Baksana takma kirpik de var, insan yüzü. <laughs> Ne yapayım, ne yapayım? Kirpiklerim şey gibi değil. Doğal kirpik boyutu kimsenin böyle olmuyor. Böyle bir Allah vergisi yok. O yüzden mecbur takma kullanıyoruz. Ama şey takma kirpik takma.
Sen gülme, çok çirkin oluyorsun. Hadi banla bizi.
Ne diyorsun? Gülmeyeceğimi insanlardan öğrenecek değiliz herhalde.
Biraz daha çıtayı yükseltiyorum. Yayına devam et o zaman. Nah yaparsın o kotayı diyorum.
Yayına devam et o zaman, ne yaparsın? <laughs> Yaparsam ne vereceksin? Bir dakika, bir dakika. Yaparsam ne olacak sonucunda? Hadi iddiasına girelim.
Yaparsan mucizelere bir kere daha inanacağım diyorum.
Bülent bir dur ya. Şurada bir bak, beni iki sinir ediyorlar. Cevap versene, savunsana beni. Yaparsam mucizeleri bir kere daha inanacağım. Ha diyorsun ki o derece kötüsün yani, anladın mı? Onu mu demek istiyorsun? Yani sen diyor koto yapamazsın diyor. Sen çok çirkinsin diyor. Estetik güzelisin diyor. Bilmem ne diyor.
Kışkırtmaya devam.
<laughs> Kıçımın kenarı şey dermişim. Kıçın bu kadar güzel mi? <laughs>
Belki güzel. Nerede biliyor? Yok yok, Şara kızmıyor arkadaşlar. Şara bizi ters köşe yaptı. Başka yere geçeceğim ama Şara'ya söylemeyeceğim. Şara aynı şekilde videoda kendini izleyince fark eder. Çıkıyorum arkadaşlar. Şöyle bir yeniliyorum sayfayı. Bakalım yeni gelen giden birisi var mı? Şöyle biraz aşağı kaydıralım kaydıralım. Bakalım kimler var. Daha önce Gözde ile Gözde Kırtaş'ta Büşünce'nin yayınına gitmiştik. Bu hesabı muhtemelen tanıyordur. Ama bir şansımızı deneyelim istiyorum. Şimdi Büşünce sporcu bir arkadaşımız.
Vallahi billahi. Ralph
Aynı zamanda kişisel antrenör.
büyük oğul. Ne olmuş büyük?
Dolayısıyla böyle spor yapma işiyle, kilosuyla alakalı bir şey yapacağım. Gireceğim böyle. Diyorum ki çok hantal bir görüntüm var. 70 kilo var mısın? Baya baya zayıf, atletik bir arkadaşımız.
Hantal bir görüntüm var. 70 kilo var mısın? Hayır yokum, keşke 70 kilo olsam. Hantal ne demek ya? Terbiyesiz.
Terbiyesiz diye başladı. Tamam, tanımadı bizi. Devam edebiliriz. Onu boşuna sürme diyorum. Değişen bir şey olmadı diyorum.
Onu boşuna sürme, değişen bir şey olmadı.
Sana ne oğlum? Manyak mısın sen be?
Şu görüntüsü bana Sezen Aksu'nun eski hallerini hatırlattı. Nesin sen minik serçe mi diyorum.
Nesin sen minik serçe mi? İlla bir hayvan mı olmam gerekiyor? Bir sıfatımın mı olması lazım?
Biraz ağır girip ondan sonra kaçacağım. Diyeceğim ki bence sana yüz nakli lazım. Başka türlü kurtarmaz. Dur bakayım atacak mı atmayacak mı?
Bence sana yüz nakli lazım. Başka türlü kurtarmaz. Tamam. Hı, sponsorum olur musun yüz nakli için?
O kadar güzel kadın varken sana mı sponsor olacağım diyorum. Bakalım ne yapacak.
O kadar güzel kadın varken sana mı sponsor olacağım? Ama güzel kadınların buna ihtiyacı yok zaten.
Acaba dedi. Dur bakayım.
Acaba aklıma biri geliyor ama.
Tanıyorlar ya. Yani hesap 63 seviye şu anda.
Yok yok.
Bunu bizim daha küçük hesaplarla yapmamız lazım ama olsun.
Evet, tanıdık birisi.
Ben Büşra'dan da kaçıyorum. Biraz daha aşağı ineceğim. Hande var burada. Hande'ye bir kışkırtma yapayım. Müzik çok yüksek şu an arkadaşlar. Önce bir müziği kapatmasını istiyorum.
Müziği kapatır mısın? Kapatırım.
Kapatıyor müziği.
Ne oldu?
Şimdi ne oldu diyor.
Neden kapattırdın bana müziği?
Ağır giriyorum şimdi. Sen bu tiple 58K kotayı doldurabileceğini mi sanıyorsun diyeceğim. Ekrana çünkü 58K yazmış. Açığı o kadar herhalde. Bakalım ne yapacak. Küfür geliyor bence.
Sen bu tiple 58 kotaya doldurabileceğini mi sanıyorsun? Evet. Her zamanki gibi, her ay yaptığım gibi. Ne varmış tipimde? 10 kilo makyaj yok diye suratımda kotamı mı yapamayacağım?
Iy, üstündeki geceliğin rüküşlüğü değil.
10 kilo makyaj olunca ne oluyor? İyi, üstümdeki geceliğin rüküşlüğü. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Kesin bu yine tanıdık biri.
Yanaklarında da çilek şeyleri var. Efekti var.
Bana niye müziğimi kapattırdın?
Yanağına da çilek koymuş. Kendi çilek mi sanıyorsun diyorum.
Yanağına da çilek koymuş. Kendini çilek mi sanıyorsun? Hayır. Üstümde çilek var ya bu. Bununla böyle ortak şey olsun diye.
Saçın iğrenç olmuş diyorum.
Filtre güzeli bunlar. Saçın iğrenç olmuş. Yerim bak seni Diablo.
Küfür başladı.
Filtre güzeli bunlar. Everyone, guest'e gel de senin güzelliğini görelim ya. Biz filtre güzeliyiz. Senin doğal güzelliğini görelim gel. Tipe bak. Geri bak size. Gerizekalılar.
<laughs> Filtre olmasa yayına girilmez zaten diye yapıştıralım.
Açıyorum ben müziği.
<laughs> Müziği geri açtı. <laughs>
Girme o zaman.
Tamam, Hande'nin morali bozuldu. Ne?
Kışkırtma mı yapıyorsunuz onu?
Evet, evet Hande, kışkırtma yapıyoruz.
Beni kışkırtamazsınız.
Vallahi bayağı da sinirlendin, küfür de ettin yani Hande.
Kışkırmayacağım.
Kaçıyorum. <laughs> Bayağı kışkırdın Hande'cim, bayağı küfür ettin yani. Arkadaşlar dediğim gibi daha önce Cansu'ya, Seren'e falan gitmiştik ama Cansu'nun doğum günü olduğu için bugün bir uğrayıp da bir kışkırtmayı hak etmiş oldu. Diyorum ki keşke doğmasaydın, sizinkiler çok yanlış karar vermiş diyorum. Bakalım ne diyecekler. Ama çok yüksek ses var ya, müzik var. Chat'i okuyana kadar bekleyeceğiz biraz, dur bakalım.
Keşke doğmasaydın, sizinkiler çok yanlış karar vermiş. Kim bu kıl?
Kıl işte.
Kıl işte diyor.
Hayırdır oğlum? Sen hayırdır?
Seren atladı. Ha, Cansu şu an mesaide. Pardon. Dur. <laughs> Kendimi baltalıyorum şu anda. Cansu'nun kafasını karıştırmamamız lazım. Şu an çalışıyor. <laughs> Hemen kaçıyorum Cansu'cum. Mutlu yıllar Cansu'cum bu arada. Nice senelere. Birazcık olayı yani nabzı yükselteceğim ama her kime denk gelirsem dediğim gibi şimdiden özür diliyorum. Çünkü bunların hepsi gerçekten bir şaka. Malum sizi kışkırtmak için, video içeriği olması için yapılan şeyler. Zaten şimdiye kadar gittiğimiz herkes tanıdığımız, yüz yüze bildiğimiz insanlar. Şimdi tanımadığım, yüz yüze görmediğim bir insanın yayınına girip de 60 küsür seviye olan bir insan hakaret ettiği zaman ne oluyor? Bunu bir göreceğiz. Şöyle bir aşağı kaydırayım bakalım. Kübra diye birisi var. 5K eksiği varmış. Yüzünü blurlayacağız artık, yapacak bir şey yok. O üstündekini çok aradım mı diyerek giriyorum konuya.
O üstündekini çok aradın mı? Ceketimi mi?
Evet. Çok rüküş diyorum.
İlk defa renkli bir ceket giyiniyorum, laf ettiler. Kötü mü?
Rüküş.
Rüküş mü? Çok rüküş. Kalbimi kırıyorsunuz şu anda.
Şimdi kalbimi kırıyorsunuz dedi ya, benim ponçik kalbim hemen üzülmeye başladı. Ama tutacağım kendimi, biraz daha zorlayacağım. Iy, içindeki daha kötüymüş, kapat kapat diyorum.
Sen gerçekten çok kılsın ya.
Bu sefer kızdırdık sanki. Bir de o ağzına çay mı içiyorsun diyorum. Vallahi üzüldüm kıza ya, yazık be ya. İçim el vermiyor ama içerik bu, yapacak bir şey yok.
Kimle mi içeyim pardon da. Bana demiş ki bir de o ağzında çay mı içiyor? Kimle mi içmeliydim?
Sesimi kapattılar arkadaşlar. Özür dilemeye zaman kalmadı. <laughs>
Allah aç konuşsun ya lütfen.
Ha, yanındaki arkadaşı da şu an chatte o kapattı sesi. Tamam, özür dileyip kaçalım o zaman. Arkadaşlar özür dilerim. Hepsi şakaydı. YouTube kanalımda kışkırtma videosu çekiyordum dedim. Özrümüzü dileyelim. Bu gibi şeyler yapmayın. Kötü şeyler. Ama ben gene de özrümü dileyeyim, kaçayım.
Kalbimi kırdınız ya.
Hala kalbi kırık. Vallahi hepsi çok yakışmış. Harika görünüyorsun diyorum.
Ama kıl ayıp değil mi? Kalbimi kırdın. Bu cekete o kadar para verdim. İlk defa giyiniyorum.
Neyse, görev başarılı. Kaçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada Mira var. O da bizim ajansımızın yayıncılarından. Kızacağını düşünüyorum ve bu hesaptan hiç haberi yok. Olduğunu hiç sanmıyorum. Ve yayına giriyorum. Bakalım ne yapıyor. Mira şu an PK'da 0 star.
Kıl hoş geldin.
Hiç hoş gelmedim diyorum. Ne biçim bir yayın bu diyorum. Neyi var diye soracak muhtemelen.
Neden kıl, nesi var yayının?
Sen kendini yayıncı mı sanıyorsun? Bu ne saçma bir yayın diyorum. Sinirlen azıcık.
Kusura bakma tatlım ya. Buradaki diğerleri gibi dudağımı götüm başımı yaptırıp 15 kilogram makyajla çıkmıyorum ekrana. Oldu mu? Doğal takılıyorum. Ayrıca da ameliyatlıyım. Bu halime çıkma dua et.
Ameliyat olmuş bir de. Geçmiş olsun Miracığım bu arada. Ama kızdıracağız. Yapacak bir şey yok. Bence sen kapat yayını. Böyle yayıncı mı olur diyorum.
Beğenmiyorsan çık yayınımdan kardeşim.
<laughs> Sen kapat diyorum. İnsanları bu dertten kurtar diyorum. Miracığım özür dilerim. Ama içerik. Cidden bize bir işkenceyi yapacak mısın diyorum. Kapatmıyor yayını.
Git bana attır o zaman bana.
Diyorum ki karşıdakinin de farkı yok. Bunlar ne biçim tipler diyorum. Şimdi o da karışacak olaya.
Ya beğenmiyorsan çık defol ya gerizekalı.
<laughs> Gerizekalı.
Aptal mıdır nedir? Sen büyük ihtimalle var ya beni tanıyanlardan birisisin. Eski arkadaşlarımdan birisisin de ama acaba hangisi?
Botoksunu bozuk yapmışlar karşıdakinin diyorum. Kaşları saçına yapışmış değil mi?
O zaman vay çok bilmiş gerizekalı.
Parasını sen ver, daha iyisini yaptırırlar, oldu mu?
Boş yapma. Benim yüzümde bir damla botoks yok. Tamam mı? Atsana onu yayından ya.
Atma atma. Kendini kedi mi sanıyorsun yoksa panda mı diyelim?
Ya kimsin söyle ya.
Siniri bozuldu ama bir yandan da gülüyor. Ay tipe bak diyorum.
Sen benim tipime kurban ol, tamam mı?
Neyse ben Mira'ya bir 2K atacağım, kaçacağım. Ama önce şey diyeyim. Kendini YouTube'da izleyince anlarsın diyeceğim ama önce bir 2K'lık hediyemizden atalım, asil hediyesini, ondan sonra. Yazıyorum. Kendi YouTube'da izleyince anlarsın.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ama kim bu?
Anlamadı vallahi. Aklına hiç harbiden ben olduğum gelmemesi.
Öyle de beni de kurtardı.
Yani seni kim gelip de YouTube'a koyacak? Sen Enes Batur'u mu bekliyorsun? Barış Özcan'ı mı bekliyorsun? Elon Musk'ı mı bekliyorsun? Ben koyacağım tabii ki. Tamam, buna bunu söyledik yeter. O şimdi merakla beklesin dursun. Son bir vuruş yapacağım, ondan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. O vuruşu da kime yapalım, kime yapalım? Şöyle bakıyorum. Erkeklerden birisine gitmek istiyorum ya. Hep kızları gezdik. Şöyle bir erkeğe gideyim. Biraz erkeği gömelim. Biraz alay edelim. Bak şurada bir kardeşimiz var. Son 2K destek rica ediyorum demiş. Sezai diye bir kardeşimiz. Kardeşim baştan özür diliyorum. Şimdiden özür diliyorum. O 2K'yı ben dolduracağım eğer beni atmazsan. O atılma evresine kadar gelmezsek eğer ben hemen atacağım sana ama önce biraz kızdırmam lazım seni. Şimdi diyorum ki sen bu tiple 2K kotayı doldurabileceğini mi sanıyorsun diyorum. Atacak mı atmayacak mı bakalım.
Bana atıyorsun bad boy.
Bu kim la? Bana ne yazmış? Sen bu tiple 2K'yı doldurabileceğini mi sanıyorsun diyor bana.
Allah
Benim tipimde ne varmış? Tipime kurban ol.
Saçlara bak, insan bir şekil verir diyorum. Moderatör var şu an yayında. Bad Boy yayıncının moderatörüymüş. Üstündekini çok aradım berbat gözüküyor diyorum. Bakalım ne diyecek.
Ya bu kim ya? Bana laf sokup duruyor.
Evet, bu kardeşimiz kızdı. Harbiden morali bozuldu.
Ama ne ya üf.
Mübarek ayında ettiği kelimeye bak ya. Üstündekini çok aradım mı berbat gözüküyor diyor. Bana öyle diyor.
Ana yine yaraladınız kızı.
Ekrem hoş geldin.
Ama çok temiz bir kardeşimiz ya. Sevdim vallahi kardeşimizi.
Da gönderteyim ben sen bekle.
<laughs> Ekran görüntülerini alacak, bizi anlatacak.
Rezil ediyor beni.
<laughs> Sakallar hiç yakışmamış diyorum son olarak. Ama cidden morali bozuldu ya. Ben de üzüldüm şimdi bak.
Sakallar hiç yakışmamış. Sağ ol canım. Sana soracak değilim ben. Ben burada güzellik uzmanı değilim. Güzellik için açmıyorum. Bana sevdiklerim, dostlarım atsın yeter.
Senin dostun da mı var cidden diyorum. Oruçluymuş bir de ya.
Senin dostun da mı var cidden? Ama. Seni ben bir Dubai'ye yollayayım mı? Hadi bakalım.
Yo yo atma, dur dur. Hemen hediyeni atıyorum, dur.
Ama teşekkür ettim. Allah razı olsun vallahi. Vallahi 2K attı.
Bak bak şimdi az önce adama neler diyordu.
Ama
Diyeceğim ki elim çarptı, yanlışlıkla oldu. Hala çok kötü gözüküyorsun diyorum.
tamam, kötü görünüyorum. Doğru söylüyorsun, haklısın.
Ya senin canına kurban. Kardeşim sevdim seni. Kendi hesabımla geleceğim yayınına.
Bu teyzen nasıl görünüyor kıl? Bak bakayım.
Teyzem nasıl görünüyor diyor. Oo teyzem bomba, fişek.
Oo teyzem bomba fişek.
Kim dedi sana onu?
Kıl.
Teyzeciğim izlersen eğer buradan selamlar, ellerinden öpüyorum. Tamam, özrümüzü dileyelim, artık kaçalım. Çünkü ben bile üzüldüm kardeşimiz için yani.
Özür dilerim şaka yaptım diyorum. YouTube videosu için geldim diyorum. Sonra kaçacağım. Yeni yayıncı kardeşimizmiş. Daha ödeme almak için GPay bile açmamış yani.
Özür dilerim, şaka yaptım. YouTube videosu için geldim.
Mustili YouTube videosunda pazar günü izleyebilirsiniz diyorum ve yayından kaçacağım. İyi yayınlar diyeyim, kaçalım.
Beni mi atacaksın lan?
Bak lan diyor bir de.
Beni mi atacaksın?
Beni mi atacaksın lan?
Beni atma oralara.
Beni atma oralara.
Teşekkürler kıl.
Tamam, blurlayacağız seni, merak etme. Arkadaşlar son olarak Tuana var. Tuana'nın yayınına gireceğim. Son 2.5K demiş. Onu da bir kızdıralım sonra kaçalım. Diyorum ki sen bu saçma dansla 2.5K hediye alabileceğini mi sanıyorsun?
Hadi 500 coins yükle de at bari şurası 2K kalsın.
Müzik çalıyor bir yandan arka planda. O yüzden orayı biraz kısacağız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Chat'i bir okusun bakalım. Surat ifadesine bakacağım şimdi. Kendini izlemekten chat'i okumuyor ki Tuana.
Ya alırım ya da almam, bu beni ilgilendiren bir durum.
Ha, okumuş. Bu beni ilgilendiren bir durum. Bu tiple cidden sana hediye atıyorlar mı diye. Bak şimdi moral bozulmaya başladı.
Evet atıyorlar, çok üzgünüm ama. Ben böyle kışkırmam ama yani bence daha başarılı gelmen lazım bana.
Kışkırmam diyor. Bu da çözdü olayı. Bu da çözdü olayı. Tamam o zaman. Tuana'ya da atıyoruz 2K'sını.
Demek ki alabiliyormuşuz.
<laughs> Alırsın tabii.
Değil mi?
Niye alamıyorsun Tuana'cığım?
Olabiliyormuş demek ki.
Senin köpeğin olsun. <laughs> İyi yayınlar deyip kaçıyorum.
Ama bu bana şey gibi geldi.
Anlamadı.
Sanki mustili gibi geldi ama yine de sen bilirsin.
Bildi şu an.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şu an bildi. Gibi geldi dedi, emin olamadı ama bildi. Evet arkadaşlar, bugün yayınlarınızı gezdik. Kışkırtma, yani yayıncı kışkırtma videosunun ikincisini çektik. Elimden geldiğince sizler için insanları kışkırtmaya çalıştım. Bundan sonrasında daha fazlasını yaparız. Fakat dediğim gibi tanıdığımız ortamlarda veya düzenli girdiğimiz ortamlarda bir yere kadar oluyor. Daha sonraki videolarda, artık bir sonraki yayıncı kışkırtma videosunda daha küçük bir hesapla farklı platformları gezeceğim. O yüzden yorumlara yazın. Hangi platformda yayın yapıyorsunuz, nickiniz ne ve ID'niz ne? Ansızın size de gelip sizi de kışkırtabilirim veya hediye atabilirim yani. Yani çok fazla böyle beklendiği kadar kızdıramamış olabilirim ama bu yapıyla alakalı bir şey arkadaşlar. Bugün mesela bir tane YouTuber'ı izledim. 800 bin abonesi var. Başka bir platformda yayıncı. Giriyor yayınlara, ona küfür ediyor, buna küfür ediyor. Bilmiyorum, küfürle habire şey yapıyor böyle. Ben kısaca bu arkadaşlara maymun diyorum arkadaşlar. Çünkü izlenmek için her türlü maymunluğu yapıyorlar. Bu bizim tarzımız, yolumuz değil arkadaşlar. Bazen sosyal medyada, fenomenlikte, yayıncılıkta bu gibi şeyler gerekebiliyor ama bir yere kadar. Yani karakteriniz el verdiği sürece bazı noktalara kadar çıkıyorsunuz. Bundan sonrası bize yakışmaz diyorsunuz. Zaten herkes kendine yakışan şeyi yapıyor. Ağzınızdan çıkanla icraatiniz birse, verdiğiniz sözü tutuyorsanız, örneğin borç konusu mesela. Ben şu borcu öderim deyip de üzerinden bilmem kaç, kaç ay geçtikten sonra ödemiyorum diyorsanız veya ne bileyim işte ben sizin için şunu yaparım deyip de yapmıyorsanız bu da sizin karakterinizle alakalı. Biz de aynı şekilde yayınlara gezdiğimiz zaman insanlara küfür etmek bize göre gelmiyor. Bu küfürleri eden sevgili YouTuber arkadaşı da kınıyorum arkadaşlar. İsteyen linçlesin, isteyen hakaret etsin, çok da umurumda değil açıkçası. Bizim tarzımız bu. Videonun başında söylediğim gibi bir sonraki videomuz Korku Evi videosu olacak arkadaşlar. Perşembe günü videoyu izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başta da söyledim. İzleyip de abone olmayan varsa kota yapamasın inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.